Şimdi de yurttan röportajlarla İsmail Delibaş'ın bu hafta zirve konuklarına gidiyoruz.
Evet sevgili seyirciler, Bayındır'da gezintimiz devam ediyor. Şu anda Araz Galerisi'ndeyiz. Mehmet Arazoğlu ile birlikteyiz. Ve aynı zamanda Esnaf Odası Başkan adaylarından tabii ki girişimci genç bir iş adamımız. Merhabalar Mehmet Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle kısaca sizi tanıyalım.
İsmim Mehmet ARAZOĞLU. iki bin üç yılında Turkcell'le çıktığımız ticaret yolunda iki bin yirmi bir yılında otomotiv sektörüyle devam etmiş bulunmaktayız.
Önümüzdeki süreçte tabii ki Bayındır gerçekten hak edildiği gibi yönetilmesi gerekiyor.
Gerekiyor.
E, ve biz de açıkçası Nergiz Kuru Çiçek Festivali'ne e, katıldık. Sayın Belediye Başkanı da Uğur Demirezen'i de buradan başarılarının devamını diliyorum. Kendisini tebrik ediyorum.
Ben de tebrik ediyorum. Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Yerli ve milli kalkınmaya destek olduğu için Turan halkımıza olsun, Balcılar Kiraz Festivalimiz olsun, Bayındır Çiçek Festivalimiz olsun. Her zaman önlerini açtı. Çok sağ olsun, teşekkür ederiz. Abilerimiz, ablalarımız el ele vererek Bayındır'da güzel işlere imza atalım. Bizlerden desteklerinizi esirgememenizi istiyoruz.